Bugün zeytinyağlı taze bir barbunya yapıyoruz. Yazın en çok tercih edilen yemeklerinden birisi. Ben de çok severim. Çocukluğumdan beri bayılarak yerim ama yanında da böyle bir, bir pirinç pilavı isterim. Bir de mevsimi domates salatalıktan yapılmış bir çoban salatası olursa benim için müthiş bir öğün. Şimdi bir birlikte malzemelerin üzerinden geçelim. Neler lazım bize bu tarifte? Benim yaklaşık bir buçuk kilo ayıklanmamış barbunyam vardı. O aşağı yukarı yedi yüz elli sekiz yüz gram gibi bir iç, bar, iç barbunyam kaldı. Ben bir yedi yüz elli grama tabii ki de domatesin boyuna ve sululuğuna göre değişecek şekilde yedi sekiz tane koyacağım domates. Bu yedi sekiz tane domatesimden bir tanesini pembe domates seçtim. Eğer o da daha küçük boyda olsaydı iki tane koyabilirdim ama bayağı büyük olduğu için bir tane koydum. iki tane soğanım var. Bir köy biberi kullanıyorum. Sarımsak altı yedi diş kadar kullanacağım. Maydanozum var. Maydanozumun hem yapraklarını kullanacağım hem de saplarını kullanacağım. Defne yaprağım var. Tabii ki de tuz ve şeker kullanıyoruz. İlk iş olarak barbunyalarımızı haşlayarak başlıyoruz. Şimdi tencereye alayım ben onu. Tenceremin altını da açayım. Barbunyalarımı ekliyorum. Üzerlerini geçecek kadar, yani onlarla aynı ayarda birazcık geçti. Soğuk suyu koyuyorum. Bu kaynadıktan sonra bir yani su kaynamaya başladıktan sonra bir beş on dakika ateşte kalıyor. O kara suyunu atıyoruz barbunyanın. İlk iş bu. O sırada ben domateslerimi rendeleyeyim. Soğanlarımı küçük küçük keseyim ki e, vakit kaybetmeyelim. Barbunyam kaynadı. Bir beş on dakika geçti. Suyu da hafif karardı. Şimdi bu suyu dökeceğiz. Barbunyamı soğuk suyla yıkayacağım. Bir kaba alacağım ve soğanları kavurarak tarife devam edeceğim. Soğanlarımı yemeklik doğradım. Domateslerimi rendeledim. Şimdi tencereme bolca böyle bütün hepsini kaplayacak ve bir iki milim de daha yukarı çıkacak. Yani zeytinyağlı. Zeytinyağlının zeytinyağı bol olur. Bu yetecektir çünkü üstüne de koyacağız. Şimdi ben bir dal defne koyuyorum. Ee, daha önceden defne koymuyordum. dört beş yıl önce bir tekne tatiline gittim ve orada Defnem biraz ıslak kalmış. O yüzden pat pat patladı. Defneyi de yıkadığımız için tabii ki de. Ha, ne diyordum? Ben daha önceden defne koymuyordum ama bir tekne tatilinde kaptanın yediği barbunyayı yedim. O kadar güzeldi ki ve sordum tabii ki de hani nasıl yapıyorsunuz? Bütün yaptığımız her şey aynıydı ama o defne de ekliyormuş yağını kavururken. Hani o tadısını, tadını veriyor, kokusunu veriyor. Ondan sonradır ben de böyle ilk başta soğanlarımı koymadan bir defne yaprağı koyarım barbunyama. Şimdi böyle bir güzelce döndürelim ki zeytinyağında dediğim gibi kokusunu, aromasını versin. Şimdi sıra geldi soğanlara. Şimdi sarımsak ekliyorum. Sarımsak bir beş altı dişim var. Sarımsağı sever barbunya. altı diş koydum. Ve soğanım yumuşayana kadar güzelce kavuruyorum. Soğan ve sarımsaklarımı güzelce kavurdum. Ee, soğanlarım iyice yumuşadı. Şimdi yıkadım. Yıkadığım ve soğuk suyla süzdürdüğüm barbunyalarımı ekliyorum. Üzerine domatesimi ekliyorum. Ben yedi tane domates kullandım. altı tanesi normal domates. Bir tanesini pembe domates kullandım. Onun mayhoşluğunu çok seviyorum. Maydanozumun sapını şimdi burada koyuyorum böyle. O kokusunu ve aromasını versin. Bir tane köy biberi koyacağım. Yani biberin kokusu ve tadı inanılmaz yakışıyor. Piştikten sonra bunu çıkarabiliriz. Su koymayacağım. Önce bir bakacağım. Domatesin suyu onu pişirmeye yetecek mi diye. Tabii ki de tuzumuzu koyuyoruz. Şeker koyuyorum. O şeker domatesli zeytinyağlılara konulur. Hem böyle domatesin o asitimsi tadını dengeler. Şu kadar bir şeker yetecektir. Şöyle bir karıştırayım.
Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Zeytinyağlı yemek hazırlanışı bu kadar. Çok pratik. Ama pişmesi aceleye gelmez. Kısık ateşte yapmamız gerekir. Küçüklüğümden anneannemden hatırlarım. Güzel yemek yapmak istiyorsanız aceleye getirmeyeceksiniz. Kısık ateşte yapacaksınız diye. Şimdi pişmesini bekliyorum. Arada bir kontrol edeceğim. Suya ihtiyacı var mı diye. Bunun dışında kendisi usul usul pişecek. Barbunyam pişti. Demiştim ya domatesin suyunun durumuna göre su koyacağım ya da koymayacağım diye. Domatesin suyu pişirmeye yetmedi. O yüzden bir çay bardağı kadar sıcak su koydum. Ee, barbunyayı servis etmeden önce piştiği tencerede bırakın. Yavaş yavaş ılınsın. Oda ısısına gelsin. Ben bekledim ama henüz oda ısısına daha tam gelmedi ama e, şimdi servis kasemi alacağım. Ama siz vaktiniz varsa o şekilde yapın. Şu maydanozun sapını alıyorum. Biberimi de alıyorum. Bunu yersiniz. Defnemi de aldım. Şurada bir tane daha maydanozun sapı kalmış. Onu da alalım. Ee, ben barbunyayı böyle sulu sulu sevmiyorum. Yani cıngıl cıngıl suyun içinde e, yüzmesinden hoşlanmıyorum. O yüzden suyunu iyice çektirdim. Şimdi servis kasemi alayım. Şimdi servis kasemi aldım. Üzerine çiğden bir zeytinyağı gezdiriyoruz. Yeterli gelir bu. Barbunyayı ben maydanozsuz düşünemiyorum. Bol maydanoz üzerine. Şöyle. Tadı çok yakışır. Tarifim bu kadar. Bir yaz klasiği. Yani barbunyasız bir yaz olamaz bence. Tarifi denerseniz lütfen yorumlarınızı bizimle aşağıda paylaşın. Bizim neler yaptığımızı, hangi tarifleri yaptığımızı merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden afiyet olsun.